Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Anne, ben şimşek gibi başlamadım mı?
Efendim anneciğim. Evet, çok hızlı başladın. Çok enerjiksin bugün Berenciğim. Evet arkadaşlar, Beren'le bugün sizlere mangala oynayacağız. Çok sevdiğimiz bir oyun.
Evet.
Biz bu oyunu geçen yıl almıştık. Bayağıdır da oynuyoruz. Beren de çok güzel oynuyor ve genelde beni yeniyor.
Evet, çok yandım anne.
<laughs> Evet. Çok kaybettiğimde hep oyuncak kazandın değil mi Beren?
Hep annem kaybetti yani. Evet, 10 tane.
Şöyle oyunumuza bakalım.
10 tane.
Şöyle. Kutusundan çıkaralım Berencim. Evet.
Nereye koyayım kutusunu?
Pullarını dağıtmadan. Bana verebilirsin.
Tamam. Şöyle bir sürü taşlar var arkadaşlar.
Evet. Taşlarımızı Beren yerleştirmeye başlasın.
Anne, şey var mı bu kural?
Efendim.
Şey var mı? Bak. Bunlardan bir tane taşı kaybolursa?
Şu an kaybolmadı. Normal oynayacağız yani.
Hayır, kaybolursa?
Kaybolursa ne yapacağız yani?
Ne kayboldu?
Yo, eteğinde.
Kaybolursa benim olur.
Yeni bir taş koyarız yerine, olur mu?
Evet. Yeni kendi bir tane taş yaparız.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz Beren? Bu taşları nasıl yerleştiriyoruz?
Dörder dörder her tarafa koyuyoruz. Ama bunları koymuyoruz.
Her yere. Evet, onlar kuyularımız bizim değil mi?
Evet.
Evet, dörder tane yerleştirelim.
3 tane daha koyayım. Kaç oldu anne?
4 tane oldu. Beren bunları yerleştirsin arkadaşlar. 4 tane. Tekrar devam edelim. Arkadaşlar Beren taşlarımızı yerleştirdi.
Evet.
Şimdi Beren'le beraber oynamaya başlıyoruz.
İlk ben oynayabilir miyim?
İlk sen oyna. Önce bir de oyunu anlatalım arkadaşlarımıza. Arkadaşlar elimi gösterdiğim benim soluma geliyor. Solumdaki kuyu Beren'in, sağdaki kuyu ise benim.
Benim.
Ben topladıklarımı sağa yerleştiriyorum.
Annemin.
Beren topladıklarını sola yerleştiriyor.
Evet. Annem buraya, ben buraya.
Evet. Başla Beren.
Başlıyorum.
Oradan başlamak istiyorsun.
Hep buradan başlıyorum da ondan.
Tamam. Beren hep yeniyor zaten beni.
Evet, ondan.
Ben de nereden başlayayım?
Yakından başlamayız.
Şuradan başlayayım ben de. Evet. Şimdi bunda ilk kural şu.
Arkadaşlar ilk... Evet.
Hangi kuyudan alıyorsak eğer, önce o kuyuya bir tane taşımızı bırakıyoruz. Sonra elimizde kalan taşları devamındaki kuyulara, kendi ana kuyumuza doğru ilerliyoruz.
Nere? Evet. Yanımda.
Eğer elimizdeki son taş son bu kuyuya denk gelirse bir daha oynama hakkı elde ediyoruz.
Evet ama oynayınca buraya geldi ya, buraya geldi, oynayamıyoruz.
Oynamıyoruz. Evet, son taşımız bu kuyuya denk gelirse tekrar oynuyoruz.
Hı hı.
Eğer ki karşı tarafın kuyusunda son taşımız denk gelip mesela bu kuyuya bırakmış olsaydım ve burada çift rakam olsaydı oradaki taşları ben kendi kuyuma alıyorum.
Anne tamam, uzatma artık, bir oynayalım.
Tamam anneciğim.
İkinciye geçtim. Allah. Çift.
Bunu atmış mıydım?
Atmadın.
5 oldu herhalde. Kaç?
Evet.
Bir tane daha taşım gelseydi şuraya atacaktım ya.
Şimdi sıra bende. Ben şimdi ilk aldığım kuyuya bir tane bırakıyorum önce. Sonra yanındaki kuyuya bırakıyorum. Sonra onun yanındakine, buraya. Ve son taşım Beren'in kuyusuna geldi ve oradaki çift olduğu için ben bunu alıyorum.
Evet, alıyoruz.
Kendi kuyuma bırakıyorum. Şimdi sıra Beren'de.
Şimdi benim kuyular biraz boşaldı. Ay yapmayayım ya da. Şunları.
Bakalım Beren mi yenecek, ben mi?
Geldi ama oynayamam.
Şimdi geldi ama buradaki taşlarımızı sayıyoruz. Çiftse eğer Beren alıyor. Değilse alamıyor. Son taşıydı. Ama 4 taş vardı. Bir tane attı. 5 tane oldu. Tek rakam alamıyor.
Sayalım.
Sayalım.
2. Çift değil.
Çift değil, evet. Tekrar o kuyuya yerleştiriyoruz.
Çünkü birinin arkadaşı yok. Hadi oyun.
Şimdi oynama sırası tekrar bende. Ben oynuyorum. Ben de buradakileri alayım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
Sıra sende.
Oo.
Oyunu aslında oynadıkça kurallarını daha iyi anlıyoruz. Değil mi Beren?
Attım.
Beren aslında bu oyunu bizden çok önce öğrenmişti.
Evet. Okulda öğrenmiştim.
Evet, okulda öğrenmişti. Sonra Beren evde de anlatınca biz de alıp oynamaya karar verdik. Buradakinden alıyorum.
Annem bana sürpriz yaptı bunu aldığımda.
Evet. Sürpriz yaptım. Çünkü biz de çok beğendik bu oyunumuzu. Strateji oyunu arkadaşlar. Ve son kuyuma denk geldiği için bir el daha oynama hakkım var benim şu anda.
Evet. Oyna. Evet.
Şimdi buradan alıyorum bir tane. Şuna bırakıyorum. Şuna, şuna, şuna ve şuna. Şimdi buradakileri sayıyorum. Eğer çiftse alıyorum.
Alıyorsun. 2.
Çift, çift, çift. Siz görmediniz. Tekrar sayalım. Şöyle çift, çift, çift ve çift. Bunlar çift.
Oo, çok sinirlendim senin istediğin.
Bu taşlar benim oluyor arkadaşlar. Çok sevindim. Bir sürü taşım oldu. Ve kendi kuyuma koyuyorum.
Of, senin çift ya. Benim 2 tane var.
Olacak anneciğim, sen de yenebilirsin, ben de yenebilirim değil mi annem? Bu bir oyun.
Oh, buradan başlayacağım. Buradan başlayacağım. Biraz çoğalsın ya.
Biraz çoğalsın. Hadi oyna.
Çok sinirlendim.
Beren yenilmeyi sevmiyor herhalde arkadaşlar. Yenilince hemen sinirleniyor. Şimdi sıra bende. Ben oynuyorum. Ben de şuradan alıyorum. Buraya koyuyorum. Buraya koydum.
Anne, şunu anlatmadı.
Buraya. Son kuyuya geldiği için tekrar oynuyorum. Bir dakika, ben elimi bitireyim, ondan sonra anlatalım. Tamam anneciğim? Arkadaşlar da bizimle beraber, bilmeyen arkadaşlarımız varsa öğrenmiş olurlar.
Evet.
Buraya koydum. Buraya ve buraya. Şimdi son taşımı buraya attım ama burası çift olmadığı için alamıyorum ben orayı. Evet, sıra sende anneciğim. Söyle.
Hayır ya, unuttum.
Öyle mi? Aklına gelince anlatırsın.
Hadi oynuyorum.
Tamam, oyna.
Son kuyuya denk geldi. Bir daha oynuyorsun.
Oynayamıyorum.
Evet, şimdi oynayamıyoruz. Son kuyuda değil. Şimdi ben oynuyorum tekrar. Şuradaki 3 tane taşımı aldım. Önce olduğu kuyuya bıraktım. Yanındakine ve onun yanındakine.
Anne, sen kazanacaksın belli.
Öyle mi?
Ama değişebilir değil mi?
Ama daha burada evet çok taş var ortada. Belki onların hepsini sen kazanabilirsin. Şöyle anneciğim, yani bu taraftaki taşların çoğunu senin alma ihtimalin de var. Evet, senin kuyunda az bir taş olabilir. Benim kuyumdaki taşlar birazcık fazla olabilir.
<laughs>
Ama senin kazanma ihtimalin de var. Çünkü oyun bitmedi daha, değil mi annem? Şimdi sıra bendeydi.
Evet.
Ben oynuyorum.
Yani üzülmeme hiç gerek yok arkadaşlar.
Evet anneciğim. Kaybedebiliriz. Kaybedince insan üzülmez yani, değil mi? Bu bir oyun.
Hayır, ben kaybedemem.
Aldım kuyuya bıraktım.
Kazanmalıyım.
Tamam. Yanındakine bıraktım ve onun yanındakine bıraktım.
Tamam.
Sıra sende.
Anne, senin kazanmana yine hiç izin vermeyeceğim.
Öyle mi? Hadi.
Hı.
Sıra senin.
Şunu alıyorum arkadaşlar. Şunu attım.
Ne yaptın? Şimdi boş kuyuya attığın için karşısındaki taşı alıyorsun değil mi?
Yuppi.
Arkadaşlar biz oynadıkça kuralları anlatıyoruz size. Şimdi Beren benim kuyum doluydu ve kendi kuyusu boştu.
Evet.
Tek bir taş olduğu için aldığı taşı aynı kuyuya bırakamıyor tabii. Oraya bıraktığında karşısında 10 tane taş olsaydı hepsini alacaktı. Şimdi sıra bende. Ben oynuyorum. Şuradan 1, 2, 3 tane bırakıyorum.
Oyna.
Sıra Beren'de.
Şunu atıyorum.
Evet, o yüzden bir daha oynuyorsun.
Şunu alıyorum. Atıyorum. Atıyorum. Bıp bıp bitti.
Aa, karşısındakini yine alıyorsun Beren.
<laughs>
Aa, gördün mü? Taşların çoğalmaya başladı seni yine. Sıra bende. Şurada bir tane taşım var. Aynı kuyuya bırakamayacağıma göre yanındaki kuyuya bırakıyorum. Sıra sende. Evet, şimdi ben oynuyorum. Buradaki taşlarımı aldım. Bir tane aynı kuyuya bıraktım. Yanındakine, onun yanındakine ve en sona geldiği için bir daha oynama hakkım var. Tekrar oynuyorum. Aynı kuyuya, buraya, buraya ve buraya bıraktım.
Oyna.
Buranın içinde şu an 5 tane taş olduğu için alamıyorum. Çift değil. 2, 4, 5 tane taş var. Sıra Beren'de. Evet anneciğim, sen oynuyorsun.
Oynadım şunu. Bir daha oynayayım.
Evet, bir daha oynuyorsun.
Çakmak taş.
Sıra bende. Ben buradakini alıyorum artık çünkü taşım çok azaldı.
Hı hı.
Kuyuya bırakıyorum bir tane.
Allah.
Ondan sonra bir tane buraya bıraktım.
Düş.
Buraya, buraya, buraya.
Anne.
Efendim anneciğim?
Bizim mangal şeyimiz kırmızı ama burada niye turuncu gözüküyor?
Evet, kameradan öyle görünüyor. Aslında mangalamız kırmızı. Çok güzel de bir kırmızı ama görüntüde turuncu görünüyor arkadaşlar. Anneciğim sıra senin. Sen devam ediyorsun.
Evet.
Allah. Kaç girdi buraya?
Tamam, bir tane doğru.
2 girmişti sanki.
Yok, önceden iki tane vardı.
Buraya koyayım.
Ama onun yanındakine koymadın.
Ha, koymuştum.
Yok. Bunu koydun mu?
Ay, az önce buraya atarken buraya da düştü.
Tamam. Tamam. Görmemiş olabilirim.
Attım orada oyna.
Şimdi bir de arkadaşlar burada bir oyun kuralından daha bahsetmek istiyoruz size. Aslında bu en önemli kurallardan, belki de yenmenizi sebep olabilecek bir kural. Taşlarımızı topluyoruz ya böyle. Diyelim ki kuyunuzdaki bütün taşları bitirdiniz ve sadece karşı tarafın kuyusunda taşlar varsa eğer, bütün o taşları da siz alıyorsunuz. Kuyunuzdaki bütün taşlar bittikten sonra. Görüntüye göre sanki ben kazanıyorum gibi geldi bana birazcık. Değil mi Beren?
Yani ben oynadım şimdi sen de diyorum.
Ne diyorsun bu konuda? Sıra bende mi diyorsun? Hı. Tamam. Şimdi ben şuradan bir tane şunu atıyorum.
Bir başla diyeceğim. Hadi oyna.
Tekrar sıra bende. Sonra da bunu buraya bırakıyorum.
Sıra bende mi?
Evet, sıra sende.
Şunu oynuyorum.
Oyna.
Oyna.
<clears throat> Ben oynuyorum. Şimdi buradaydı. Buraya geçiyoruz. Benim son iki taşım kaldı arkadaşlar. Bu iki taşı bitirirsem eğer Beren'in
Benim bütün taşlarımı alıyor.
bütün taşlarını alıyorum.
Ama kuyumdakileri alamıyor.
Yok, kuyundakileri alamıyorum. Evet, sadece bu büyük kuyudakini alamıyoruz. Sadece buradaki taşları alabiliyoruz. Evet.
Hadi oynuyorum.
Oyna.
Oynadım. Hadi anneciğim sıra sende.
Ben de. Benim son iki tane taşım kalmış. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Anneciğim sen şuradan <clears throat> diğer tacını alıp gelebilir misin? Sen o tacını al. Ben o arada mangalamızı düzelteyim. Evet arkadaşlar, Beren'e sürpriz yapalım. Şimdi Beren yenilmesin. Biz bu taşların yerlerini değiştirelim. Çünkü ben yenmek üzereyim artık. Beren de yenilince çok üzülüyor. Üzmeyelim onu.
Ben getirdim.
Beren'in yenmesi için her şeyi yapalım. Getirdin mi anneciğim? Ver. Teşekkür ederim.
Oturuyorum.
Tabii ki. Gel.
Oturdum.
Sıra bende miydi?
Evet.
Tamam. Şimdi ben oynuyorum. Şuradan alayım ben. Böyle, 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 böyle. Buraya attım ve buraya attım. Sıra sende.
Ben de şunu oynadım arkadaşlar.
Bir daha oynayacaksın.
Unuttum. Oynadım.
Evet, sıra tekrar bende.
Evet annem de.
Oynadım, oynadım, oynadım ve oynadım.
Oynadım.
Sıra sende. Senin şurada da iki tane taşın varmış Beren.
Onları da oynayabilirim.
Tabii onu bir kere daha oynayacaksın şimdi onu attığın için. Evet, sıra yine bende.
Yine senin sıran Beren Hanım.
Oynayalım bakalım Anneş Hanım. <laughs> Anneş Hanım hadi.
Evet, tekrar ben oynuyorum. Şunu geldim Beren. Sende sıra Beren Hanım. Bekliyoruz oynamanı.
Anne ben şunu atmamış mıydım?
İşte oraya koymuşsun sen onu.
Buraya koymuştum bak.
Orada şimdi ha yanına koymuştun. Şimdi diğerlerini de oynayabilirsin. İki tane taşım var orada toplam.
Ha, şunu da artık oynayayım.
Evet. Şimdi ben şunu ve şunu oynayayım.
Ben de yine bunu oynayayım.
Tamam. Ben bunu buraya attım.
Yine ben bunu oynayayım.
Tamam. Ben şimdi şunu oynuyorum. Böyle, böyle ve böyle.
Şunu oynadım.
Bunu oynadım ben de.
Şunu oynadım.
Şimdi ben bunu alıyorum mecburen. Bu çok taşları. Bir tane buraya, bir buraya, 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 buraya.
Allah! Dolduramazsın benimkini. Eyvah!
<laughs> Arkadaşlar Beren'in kuyusuna.
Taşlarım doldu.
Buraya, buraya ve buraya.
Neyse çoğalabilir.
Evet.
Oynadım.
Bir tane daha oynuyorsun. İşte son kuyuya attığın için.
Oynuyorum.
Bir daha.
Oynadım, oynadım.
Bayağı bir oynadın yani üst üste.
<laughs> İki tane.
Sıra sende. Ben oynadım.
Oynadım. Oynadım.
Tamam, sıra bende. Yine benim kuyum bitti galiba arkadaşlar. <laughs> Niye böyle oldu ki acaba bu? Niye böyle bir terslik oldu? Bu da çift olduğu için bunu alıyorum. İki tane oldu orada.
Oo, ne oluyor ya? Şunları alacağım da belli de.
Beren, aslında biraz önce ben seni dışarı göndermiştim ya anneciğim.
Evet.
Gönderdiğimde bunların yerini değiştirdim. Yerlerini değiştirdim. Aslında sen yenecekmişsin oyunu. Ben de ben yeniyorum sen yen diye yerlerini karıştırmıştım. Karıştırmasam sen yeniyormuşsun zaten. Biz o yüzden eski haline getirelim tekrar. Olur mu?
Olur.
Yani ben biraz hile yaptım sanki. Bunu eski haline getiriyorum.
Anne.
Şimdi oynuyoruz.
Yeah, I am good.
Sıra sende. I am good.
Bitti.
Evet, Beren yendi arkadaşlar. <laughs> Diğer taşları da alıyor. Onları alamıyorsun tabii ki. Bunları alıyorsun. En son o taşları sayıyoruz değil mi Beren?
Hı hı.
Kim eğer daha çok taş aldıysa o yenmiş oluyor.
Anne belli zaten sen kazandın bak.
Ama bizim oyunumuzda
Şunun yüksekliğine bak, bir de şunun yüksekliğine bak.
ben mi kazanmış oldum?
Evet.
Ama bence dostluk kazandı. Değil mi?
<laughs>
İkimiz de kazandık. Herkese bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar biz sizinle beraber oynadığımız için çok eğlendik. Çok da mutlu olduk. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.